Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir köfte tarifiyle geldim. üç yüz gram kıymanız varsa, çok azıcık bir kıymanız varsa evde, e, bayağı bir çok e, köfteniz olacak. Çok da lezzetli bir köfte oluyor. Tarifimi sonuna kadar izlerseniz nasıl bir köfte yaptığımı haberdar olursunuz. E, öncelikle üç yüz gram kıymamı kabıma aldım. Şöyle çok azıcık, şöyle çok azıcık bir ekmek içi, şu kadarcık bir, bir dilim kadar bir şey, ince bir dilim ekmek içini ıslattım. Ekmek içimi şöyle ufalıyorum elimde, ıslattıktan sonra sıktım ekmeği. Şöyle ufalıyorum. Ekmeğimizi ıslatalım, sonra sıkalım. Burada bir baş orta boy soğanımı e, rendeledim. Rendeledikten sonra suyunu sıktım. Soğanımızı ilave edelim. Bir orta boy patatesimi rendeledim. Patatesin de suyunu sıktım. Mutlaka e, soğanın da patatesin de suyunu sıkalım. Burada iki diş sarımsağımı rendeledim. Birazcık da maydanoz, şöyle üç dört dal maydanozumu da ince ince doğradım. Hepsini ilave ediyorum. Bir miktar tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle birazcık pul biber. Baharatı tamamen e, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir miktar karabiber. Birazcık da kimyon kullanacağım. Şimdi köftemi iyice yoğurduktan sonra e, şekil vermeye geçeceğim. Önce köftemizi şöyle bir on dakika iyice yoğuralım. Köftemi iyice yoğurduktan sonra şöyle köftemize şekil verelim. Böyle fazla büyük almayalım. Normal köfte şeklini verebilirsiniz. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben şöyle şu şekil yapmaya devam edeceğim.
Gayet güzel bir köfte oluyor arkadaşlar. üç yüz gram kıymayla ekonomik bir köfte. Mutlaka bu köfteyi de bu şekilde deneyin. Çocuklarınıza yedirin. Çocuklarınız bu lezzete bayılacak. Gayet güzel bir şekilde şekil alıyor. İsterseniz bir adet yumurta da kırabilirsiniz ama hiç gerek yok. Yumurtaya gerek yok. Dilerseniz kırabilirsiniz. Bu şekilde hepsini tamamlayacağım. Köftelerimi tavama aldım. Kızartmaya başlıyorum. Bir miktar yağ e, ilavesi yaptım tavama. Sonra köftelerimi dizdim. Şimdi arkalı önlü kıpkırmızı kızartalım. Köftelerimi şöyle kıpkırmızı arkalı önlü kızarttım. Azıcık kıymanız varsa bu köfteyi mutlaka deneyin. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Böyle arkalı önlü kıpkırmızı kızartıyorum. Kızarttığım köftelerimi tabağa alacağım. Diğerlerini de kızartacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yanına da mis gibi sebzeli bulgur pilavı yaptım. Bu bulgur pilavının da tarifini ilerleyen zamanlarda sizlere veririm. Köftenin yanında çok güzel gideceğini düşündüğüm için şöyle mis gibi tane tane bulgur pilavı mis gibi kokuyor. Gerçekten mükemmel olmuş. Şimdi servise alalım. Köftelerimi de kızarttım. Evet arkadaşlar, işte şahane, çok azıcık bir kıymayla şahane bir köfte yaptık. Yanına da mis gibi bulgur pilavı. Yanına da kendi yapmış olduğum kornişon turşusuyla bulgur pilavı çok güzel gidecektir. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.